Merhabalar, ben Derya Deniz ve Burcu Balçık Hocam'la birlikte bugün Afet Mühendisliği'nin özüne dair konuşmak üzere bugün bir araya geldik. Önce kendimi tanıtayım. Ben uzun süre yurt dışında bulunduktan sonra University of Illinois'da, Urbana-Champaign'de master ve doktorumu aldım ve daha sonra Türkiye'ye dönüş yaptım. Özyeğin Üniversitesi'nde İnşaat Mühendisliği bölümünde altı yıldır olmak üzere öğretim üyesi olarak yer almaktayım. Buradaki çalışmalarım e, genellikle afetler ve afetlerin e, inşaat yapıları üzerine etkileri üzerine e, çalışıyorum. E, Birçok yürüttüğüm e, proje mevcut. Avrupa Birliği projeleri, Marie Curie e, dahil olmak üzere, e, TÜBİTAK projeleri, kamu kuruluşlarıyla yaptığım projeler var. Afet dirençli üzerine e, çalışmalar yapıyoruz. Özellikle benim e, çalıştığım alanlar e, binalardaki çoklu afet etkileri ve bu çoklu afet etkileri derken e, özellikle depremleri, e, selleri ve yangınları e, çalışıyorum. Bunların binalardaki performansını, yarattığı ekonomik kayıplarını e, çalışmaktayım. Ve ayrıca bunlarla bağlı olarak ekonomik kayıpların e, kayıplara dair e, bunlara karşılık nasıl bir afet sigortası modeli yapılması gerekmekte ve ne tür önlemler alarak risklerimizi, afet risklerimizi azaltırız. Bunlarla ilgili çalışmalar yürütüyorum. Ee, Burcu Hocam, bir de kendinizi tanıtabilir misiniz lütfen?
Tabii. Ben Burcu Balçık, Özyeğin Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. iki bin on bir yılından beri buradayım. Daha öncesinde University of Washington'da doktora eğitimimi tamamlayıp Northwestern Üniversitesi'nde doktora sonrası araştırmacısı, araştırmacı olarak bulundum. Sonra Özyeğin Üniversitesi'nde çalışmaya başladım. Konularım doktoranın başından beri insani yardım lojistiği ve afet yönetimi üzerine. Çok çeşitli farklı konularda projelerimiz oldu, çalışmalarımız oldu araştırma grubumla. Yani afet yönetiminin biraz sonra konuşabiliriz, değişik aşamaları var. Hazırlık aşaması ve müdahale aşamasında çeşitli süreçler var. Bunların içinde lojistik ve tedarik zinciri çok önemli. Bu Bunlar, bu süreçlerin tasarlanması ve iyi yönetilmesi için e, yöntemler geliştiriyoruz. E, kısaca böyle e, çalışma alanlarım. E, Derya Hocam, e, bugün e, Maraş depremleri sonrasındaki e, inşaat mühendisliği ve endüstri mühendisliği açısından, bizim çalışma alanlarımız açısından e, bir değerlendirme yapalım e, diye düşünmüştük. E, siz başlar mısınız? Sizin alanlarınız, e, alanınız açısından nasıl değerlendiriyorsunuz Maraş depremi sonrasındaki e, karşılaştığımız tabloyu?
Evet, e, maalesef Maraş depremleri e, çok muazzam bir olaydı. E, iki depremin aynı gün olması, sığ depremler olması nedeniyle birçok bölgemiz etkilendi. E, benim uzmanlık alanım daha çok inşaat yapıları olduğu için onlarla ilgili bir genel yorumlarımı ileteyim. E, genel olarak binaların çoğu tabii e, kötü performans sergileyen binalar da mevcuttu. E, eski ya da yeni binalar olsun. E, maalesef bu don, yetersiz donatı, yetersiz, e, kalitesiz e, malzeme ve ya, yanlış uygulama hataları nedeniyle bu tür e, kötü performansları görmüş olduk. E, biliyorsun hocam biz e, depremden sonra onuncu gün ve on beşinci gün arası olmak üzere beş günlük bir saha gezisi yaptık deprem bölgesinde. E, tabii bütün binalar e, incelemek için çok kritik ama bizim e, zaman ve e, çok büyük bir bölge olmasından dolayı ve zaman daha limitli olmasından dolayı daha çok sanayi yapılarına fokuslanarak bir gezi e, tertipledik. E, sanayi yapılarımız da tabii ki çok mühim. E, çünkü e, ekonomimizin e, parçaları, e, bütün fabrikalarımız, sanayi yapılarımız ve bir ülke, ülkemizin de deprem bölgesindeki yerlerin de e, afet sonrası çabucak geçinebilmesi için onların da sürekli çok mühim. Dolayısıyla sanayi yapılarına fokuslanarak bir gezi yaptık. E, beş gün boyunca e, Adana, Osmaniye, Kahramanmaraş, Hatay, İskenderun, Kahramanmaraş'ta e, Dulkadiroğlu, e, Türkoğlu, on iki Şubat ve Nurdağı olmak üzere birçok sanayi yapısını gezdik. Oradaki e, organize sanayi bölgelerine e, uğradık, e, görüşmeler yaptık, sanayi sitelerinde inceledik. E, yüz otuz, yüz otuz iki tane tespit yaptık, hasar tespiti. Bizim amacımız hasar tespitini yapıp faaliyet durumunu anlamaktı. E, maalesef e, incelediğimiz yapıların üçte biri çökmüş durumdaydı. Bu yapıların çoğu Kahramanmaraş'taki e, O S B'lerde de mevcuttu. E, bunların temel nedeni e, modern yapılarda da çünkü bu çökmeleri gördük ve temel nedeni e, yine maalesef çok yetersiz bir e, aslında yanlış uygulama diyelim. Yanlış uygulamanın sonucunda bu tür çökmüş yapıları gördük. Benzer bir şekilde binalar aslında yapısal olarak sağlam olsa dahi e, yapısal olmayan birçok e, kusurlar da, e, hatalar da, hasarlar da e, gördük. E, bu çok yaygındı. Birçok yapıda da vardı yapısal olmayan hasarlar.
Örneğin e, cephe taşıyıcı olmayan e, cephe duvarları diyelim. Bunlardaki çatlaklar, çökmeler, bunlar yapısal olmayan e, hasar dediğimiz e, elemanlar. Bunun yanı sıra bir fabrikanın e, asıl çok önemli olan üretim ekipmanları, bunların devrilmesi, burkulması, zarar görmesi, bunlar da yapısal olmayan hasar diye sınıflan, e, sınıflandırabiliriz. Bunlarda çok büyük bir ağır hasarlar tespit ettik. Ee, özellikle Kahramanmaraş'ta yine e, çünkü yani cephe olarak mesela yapısal binaya ait e, hasar olmasa dahi ekipmanın devrilmesi e, çok da büyük bir e, e, kayıplara neden olabiliyor. Kahramanmaraş genellikle tekstil üzerine bir e, şehrimiz. Onun üzerine bayağı bir e, sanayi yapısı var. Ve bir e, iplikçi mesela iplik makinelerin kımıldaması, balastların e, tekrar ayarlanması gerekiyor. Ve bu da birçok bir iş sürekli kaybına neden olabilecek bir husus. Yani bina sağlam dahi olsa sırf ekipmanın hasar alması, oynaması nedeniyle bayağı bir e, iş aksamaları e, olması söz konusu. E, zaten buna bağlı olarak da biz de genel yaptığımız bu tespitlerde yüzde seksen faaliyetin durduğunu gördük. Ve bizim e, görüşümüze göre e, hasar durumuna bağlı olarak da e, üç aydan e, iki yıla kadar varacak e, iş aksamaları e, öngörüyoruz. Tabii bu da büyük bir süreç ve kayıp e, oluyor. E, bu tabii benim yaptığım daha çok binalar üzerine bir e, performans üzerinden görüşlerim, e, sanayi yapıları üzerine. Bir de hocam sizin görüşünüzden ben, e, gözünüzden merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, yani ilk başta afet yönetiminin ilk aşaması olan bu hani güçlendirme ve risk azaltma aslında e, sizin de değindiğiniz kısım e, daki zaten böyle bir şey olmamalıydı en başta. Yani bu binalar e, ve bu yapısal veya yapısal olmayan riskler önceden önlenebilip, değil mi hocam? Bu riskler düşürülebilirdi. E, bu kısmın zaten e, Maraş depremlerinde en büyük olan e, eksikliğin bu risklerin düşürülmesi, güçlendirmenin yapılmaması, önlem alınmaması olarak gördük. Şimdi insani yardım dediğimiz kısım ise benim daha çok çalıştığım kısım. Diyelim ki önlenemeyen bazı riskler var. Hadi bu kadar hasar olmadı ama yine de oldu. Bunun onda biri kadar bile daha e, etkisi az olsaydı bu yaşadığımız e, afetlerin, yine bir insani yardıma büyük bir ihtimalle e, ihtiyaç olacaktı. İnsani yardım faaliyetleri ilk başta işte müdahale aşamasında arama kurtarma, e, hızlı hasar tespiti, hızlı ihtiyaç tespiti, ondan sonra yardım faaliyetlerinin başlaması ve sürdürülmesi, bu e, ilk müdahale, sonra daha sonra detaylı kısımlar ve yani bir iki ay içinde aslında e, iyileştirme ve toparlanma faaliyetlerine geçen işte kamplar kuruldu.
Konteyner kentler kuruldu. Ondan sonra da tabii bu insanlar eski hayatlarına olmasa bile daha düzenli bir hayata dönebilinceye kadarki sürede yardıma ihtiyaçları olacak. O süreçlerin e, devam edebilmesi.
Ne kadar bir süre hocam öngörüyorsunuz?
E, Maraş depremleri için şu an yıllar e, geçecek gibi görünüyor. Evet, e, yani zaten e, bölge çok büyük hasar aldı. Tekrar bu işlerin, ekonominin hepsinin tekrar toparlanıp zaten evlerin, barınmanın, bütün her şeyin eskisine dönmesi herhalde yıllar alır. Ama e, hani şu an biz iki ay geçti. Hani e, çadır ve barınma sorununun hala e, sürdüğüne dair e, duyumlar alıyoruz.
Maalesef.
Hani e, çok geniş kapsamlı, çok şiddetli bir felaket oldu.
Evet.
Yetersiz oldu yardım malzemeleri ve yetmedi. Bunun ne, ne kadar süre devam edeceği belirsiz çünkü e, yani bil, öngöremeyiz çünkü bilgimiz yok. E, şu ana kadar hani ihtiyaç sahipleri ihtiyaçlara ulaştı mı, ne durumda e, saha, o kadar e, çok şeffaf bir şekilde gözleyemiyoruz maalesef. O yüzden tahmin edemiyorum. Zaten iyi bir insani yardım sisteminde aslında e, amaç ihtiyaçlarla kaynakların buluşabilmesidir. Ee, işte hiç kimseyi geride bırakma diye bir söylem vardır. En kırılgan küçük grupların bile ihtiyaçlarının belirlenip onların zamanında e, hızlı bir şekilde karşılanması, e, daha fazla özellikle kırılgan grupların daha da hani kadınlar, çocuklar, engelliler, yaşlılar, onları da kapsayacak şekilde e, yardımın götürülmesi elzemdir. Şimdi buralarda e, ilk günlerden itibaren e, çok büyük eksiklikler olduğunu gördük, takip ediyoruz. E, şöyle bir şey var, e, birçok faaliyet yapılıyor arama kurtarmadan başlayarak e, insani yardım faaliyetleri ve e, tahmin ediliyor ki bütün bu afet yönetimi süreçlerinde yapılan işlerin yüzde sekseninde e, bir tedarik zinciri ve lojistik faaliyeti söz konusu. İşte depolama olsun, envanter yönetimi olsun, ulaşım olsun, satın alma, işte kutuların bir daha elleçlenmesi, bir araya getirilmesi. Bunlar da önceden planlanmazsa, hazırlık yapılmazsa böyle bir böyle büyük bir afette bu duruma gelinmesi zaten çok beklenen bir şey. Şey gibi benzetirler bizim alanda. Diyelim ki bir olimpiyat düzenlenecek. Milyon, işte binlerce insan gelecek, bir yerde olacak, bir sürü barınmaya ihtiyaç var, bir sürü aktivite olacak ve sizin bu olimpiyatı hazırlamak için Bir gününüz var. Yani insani yardım da böyle bir faaliyet aslında. Eğer hiç önceden işte yıllarca hazırlanıyorlar, bir sürü o şeyleri planlıyorlar ki olimpiyata hazırlanılsın. O kadar büyük gerekli bir operasyona hiç hazırlıklı, hazırlıksız yakalanırsanız tabii her şeyi afet sonrasında çözmeye, bütün sorunları çözmeye çalışırsanız büyük bir karmaşa, düzensizlik, organizasyonsuzlukla karşılaşmak çok olası. Hani bu bayağı kitabi bir bilgi aslında. O yüzden Maraş depremlerinde olan şey maalesef hani çok üzülerek ama şaşırmayarak takip ettiğimiz bir süreç oldu. Peki siz yani bu üç aydan iki yıla dediniz ya da birkaç yıla.
E, bizim gördüğümüz üç aydan iki yıla kadar, evet.
üç, üç. Peki bu sürede yani orada nasıl, yani finansal olarak da bu işletmeler yani hepsi sigortalı mıydı mesela?
Sanayi.
Nasıl tekrar kalk, ayağa kalkacaklar? Sigortası olmayanlar bir daha kalkabilecek mi? Yani bu iki yıl e, optimistik bir şey mi? Kimisi tamamen kapanıp bir daha hiçbir zaman faaliyete geçmeyecek mi acaba? Bu sigortanın buradaki yaygınlığıyla ilgili e, bir bilginiz var mı? Hani o konularda da çalışıyorsunuz e, diye sormak istedim.
Evet. Yani Maraş depremlerinde gördüğümüz etkiler, önceki geçmiş depremlerde de gördük. E, yine tekrarlıyor maalesef. Tabii gerekli önlemlerin de alınması lazım. Ya hele yaklaşan Marmara depremini düşününce ki Marmara bölgesinde yüzde altmış sanayi üretiminin, Türkiye'nin yüzde altmışı, sanayi üretiminin yüzde altmışı burada, yani Marmara bölgesinde bulunmakta. Ben genel olarak konuşayım. Hem yaklaşan depremimiz Marmara, hem Maraş'taki yapılması gerekenler aslında nelerdi ve burada yapmamız gerekenler neler ve aslında bir an evvel yapmamız gereken önlemler var. Tabii öncelikle bahsettiğiniz üzere afet sigortası. Bu aslında sıralarsak önlemlerin başında ilk tabii ki yapı riski denetimi ve güçlendirme geliyor. Ben sanayi yapıları üzerine çalıştım ama diğer hani konutlar için de yine benzer şey söylenebilir. Bir an evvel yapı riski riskleri tespit edilmeli ve gereken önlemler alınması gerekiyor. Özellikle sanayi yapıları için ki bunlar biraz teknik bir terim, bizim mafsallı prekast betonarme yapılar diyoruz. Çoğunlukla Türkiye'de mevcut olan stoğumuz bu. Bunların özellikle birleşim noktaları çok hassas oluyor ve çok birçok uygulama yanlışlıkları görülüyor. Bunların kesinlikle denetimi olması lazım, kontrol edilmeli ve gerekli tedbirlerin alınması çok mühim. Daha sonra tabii ki akabinde e, afet sigortasının da çok mühim olduğunu Maraş depremlerinde de gördük. E, Maraş depremlerinde bazı fabrika sahipleriyle konuştuk, e, bazı sanayi temsilcileriyle de e, görüştük ve e, gözlemlediğimiz e, Çoğu fabrikanın yetersiz afet sigortası var. Hatta hiç de yok, hiç de hiç olmayan da vardı.
Zorunlu değil mi hocam afet sigortası?
E, konutlarda D A S K biliyorsunuz zorunlu ama e, fabrikalar için kendi e, aldığı, yaptırdığı bir e, sigorta.
Konutlarda zorunlu galiba, değil mi?
Burada sadece bina sigortası değil, yani binayı kapsayan hasarlar için sigorta değil, aslında ekipmanlar için de bir afet sigortası yapılması çok mühim. E, ki e, çünkü deprem olduktan sonra bir an evvel e, bir maddi destekle kalkınabilmesi amacıyla afet sigortasının çok mühim olduğunu burada e, görüyoruz. E, ve olmaması da, yetersiz olması da gerçekten çok büyük bir, bir sorun. Yani bu konuda e, farkındalık yaratılmalı sanayi sahipleri için ve ayrıca sigorta kurumlarının da bu, bu konuda destek vermeleri gerektiğini e, düşünüyorum. Bunun yanı sıra e, evet bahsettim, üç aydan iki yıla kadar e, fabrikaların e, faaliyet dışı kalma süreleri mevcut. Bu tabii ki hasar durumuna göre e, değişiyor. Belki de bazıları hiç açılmayacak, tamamen kapanacak. Bununla ilgili hem afet sigortasının yanı sıra, bu afet sigortasını yaptırmanın yanı sıra bir iş sürekliliği planı da yapılmasının çok mühim olduğunu görüyoruz. Yani deprem sonrası ne yapılması gerekli? Bunlara dair ve tabii deprem öncesi de önlemlere dair bir iş, iş sürekliliği planının gerçekten detaylı bir şekilde çalışılması ve her sanayi sahibinin yaptırması gerektiğini, e, önemini çok iyi bir şekilde gördük Maraş depremlerinde ve yaklaşan Marmara depreminde de burada da çok mühim olduğunu, e, kesinlikle yapılması gerektiğini görüyoruz. Ve ben aslında bir başka bir hususu da bahsetmek istiyorum hocam. E, biz Maraş depremlerinde de gördük çünkü. Sadece deprem olmuyor, depremden sonra yangınlar da olabiliyor. Ee, özellikle kimya sektöründeki fabrikalarda e, bazılarında deprem sonrası yangın tespit ettik Kahramanmaraş'ta. E, mesela bir fabrikamız e, boya üzerine bir fabrikaydı ve deprem sırasında bir e, elektrik arkından gelen bir kıvılcımın atması nedeniyle e, deprem sonrasında hemen tutuştuğunu ve boya, boyadan dolayı da e, boya yandığı için de hemen söndürülemediği ve birçok zarar aldığını gördük ve şu an kullanılmaz halde, hale geldi. Dolayısıyla bu e, önlemleri alırken, afet sigortalarını yaparken, iş, iş sürekli planlarını planlarken e, birçok afeti de düşünmemiz gerekmekte. Bunlarla ilgili e, tedbirleri almamız çok mühim. E, bunu da eklemek istiyorum. E, hocam ben aslında sizin de görüşünüzü merak ediyorum. Hem yaklaşan Marmara depremi olsun hem e, Maraş depremleri olsun. E, ne alınması lazım tedbir olarak, e, önlemler ne olmalıydı? E, ne yapmalıyız burası içinde?
Şimdi Maraş depremleri ile ilgili kısım bundan sonra önümüzde daha hani ilk günler hep söylenen hani yardımlar oraya hızlıca aktı ama bu süreç hemen böyle yardım gönderelim bitecek bir şey değil. Enerjimizi uzun sürede saklamalıyız.
Orta vadede ve uzun vadede yapılacak çok şey var. Orada ihtiyaçlar çok var ve maalesef hani her afetten sonra bu hızlıca olan yardım ilgisi, destek ilgisi bir süre sonra hani ister istemez gündemden düşebiliyor. Yardım göndermesek bile orada çalışan S T K'ları mesela uzun dönemde destekleyecek, hani küçük de cüzi de olsa bir maddi yardım göndermek orayı desteklemek açısından çok değerli. Hani aynı yardımlar oraya akan zaten gördük afet sonrasında bit pazarı gibi olan hani yerlere saçılan kıyafetler, diğer malzemeler genelde çok sürdürülebilir yardım tipi değil. E, çünkü oradaki ihtiyacın ne olduğunu biz bilmiyoruz. Bir şeyi çok iyi niyetle gönderiyoruz ama hani orada o sırada o gün o hangi bölgede ne ihtiyaç var bilmediğimiz için e, en iyisini orada sürekli ihtiyaç analizi yapan e, ve halkla birlikte top, e, oradaki etkilenenlerin ihtiyaçlarını gün ve gün takip eden S T K'lar yapıyorlar. E, O S T K'lara düzenli bir maddi yardım yapmak mesela orası için yapabileceğimiz, destek olmak isteyenler için en basiti bu olabilir. E, tabii yapılacak çok şey var <laughs> hem orası için.
Evet hocam, ben de e, şey düşünüyorum.
<laughs>
Çok yönlü bir olay aslında. Çok yönlü bir perspektif.
Çok yönlü, hani tek değil bu insani yardım açısından hani ne yapabiliriz diyen e, sade vatandaş için bir öneri olmuş oldu.
Evet.
Ama yapılabilecek e, çok şey var. E, bilgi çok önemli. Yani sahadan gelen temiz, doğru bilgi çok önemli. Böyle bilgi sistemleri mesela afet sonrası birçok böyle girişimci, yazılımcı dünya kadar yazılım çıkardı. Çeşitli haritalar, yazılımlar falan. Onlar arama kurtarma olsun, yardım olsun birden böyle birçok şey oldu ama sonra bir azaldı. Şu an hani hangisi çalışıyordur, çalışmıyordur hani sözü bile geçmiyor. Aslında bu tür eforların daha böyle kapsamlı ve hani düzenli bir şekilde bilinir olması lazım. Yani bütün risk altında bir ülkedeyiz, afet riski altında. Hepimizin bildiğimiz bazı bilgi sistemleri, kullanmayı bildiğimiz, afet sonrasını değil, öncesinden bildiğimiz, sürekli takip ettiğimiz, bu konuda eğitim almış olduğumuz sistemler olmalı mesela. Ki bilgiyi de o şekilde e, ulaşabilelim. E, bu bir tanesi. Yani Marmara depremi için tabii çok korkutucu e, senaryolar e, gerçekten e, ürpertici, e, çok ona hazırlanmak çok böyle seferberlik yapılması gereken bir şey. Yani böyle yandan
Aslında aynı şeyi ben de düşündüm hocam. Evet. Evet.
yandan bir tane deprem çantası yapayım, hazırım gibi değil. Yani binamızdan emin olacağız ve deprem çantamızı yapacağız ama hani to- toplum olarak hem ekonomik olarak hem canımızla, maddi manevi olarak oradan sağlam çıkmamız için bir seferberlik ilan edilmesi gerektiğini ve Günlük hayatımızın bir kısmını buna ayırmamız gerektiğini düşünüyorum. Herkes, yani her sektör, S T K'lar, özel sektör, merkezi yönetim, yerel yönetim e, koordineli bir şekilde bunu nasıl ele alacağını hiç gündemden düşürmeden e, konuşuyor olmalı. E, yapacak çok şey var kısacası aslında.
Evet. Yani aslında e, bizlere de çok görevler düşüyor. Ama bunu da şunu da görüyoruz. Afet mühendisliği e, çok yönlü bir e, konu ve birliktelik gerektiriyor. Birçok yönü incelemek için e, çok disiplinli çalışmalar gerektiriyor. E, umuyoruz yaptığımız bilimle, araştırmalarla e, güzel katkılar yapacağız. E, riskleri azaltma, azaltmakta ve yardımlaşmanın daha iyi bir şekilde yapılması için e, çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Evet, araştırma yapıyoruz zaten. Epey yapa geldik. Yani bu Maraş depremlerine kadar zaten birçok başka toplantılarda, çalıştaylarda bir araya gelip benzer şekilde hani hazırlanmak lazım yoksa bu olacak dedik. Şimdi oldu ve hani olanları konuşuyoruz ve bir sonraki için de yapılacakları söylüyoruz. Tabii bunların yapılabilmesi için de yani bilim insanlarının dinlendiği bir e, anlayış ve sistem oluşması lazım. E, bilimin ışığında bu sistemlerin tekrar gözden geçirilip, eksiklerin belirlenip e, nasıl ilerleneceğinin birlikte bu çalışmalar eşliğinde yapılması lazım diyerek ben de e, sözümü bitireyim. Çok teşekkürler.